Bazen sabahları uyanırız ve içimizden hiçbir şey yapmak gelmez. Sanki dünya kendi kendine dönüyordur ve bizim orada oluşumuzun hiçbir önemi yoktur. İşte tam bu noktada Sartre'ın sesi duyulur. İnsan kendini ne yaparsa odur. Sartre'a göre hayatın önceden belirlenmiş bir anlamı yok. Ne tanrılar ne de kader bizim için bir yol çizmiş değil. Bu hem bir özgürlük hem de bir yük. Çünkü hayatımıza anlam katacak olan tek kişi biziz. Sartre der ki, önce var oluruz, sonra kendimizi tanımlarız. Bu, her sabah yeniden başlayabileceğimiz anlamına gelir. Geçmişimiz, başarısızlıklarımız ya da korkularımız, bunların hiçbiri bizi tanımlamak zorunda değil. Bu yüzden Sartre'a göre sorulacak soru şudur: Hayat bana ne sundu? Değil, ben bu hayatla ne yapacağım? Cevap bizim cesaretimizde ve seçimlerimizde gizli. Eğer hayatın anlamsızlığından şikayet ediyorsan, Sartre sana şu meydan okumayı yapar. Git ve o anlamı sen yarat. Çünkü özgürlük sadece bir hak değil, aynı zamanda bir sorumluluktur. Anlam dışarıda bir yerlerde seni beklemiyor. Ne bir kitapta ne bir öğretide. O sen harekete geçtiğinde ortaya çıkacak. Her eylemin, her kararın bir imzadır senin adına. Belki de hayatın anlamı onu her gün yeniden inşa etmektir. Sartre'ın dediği gibi varoluş özden önce gelir. Yani önce sen varsın, sonra kim olacağına karar verirsin.